Merhabalar sevgili gençler. 10. sınıfın ikinci ünitesi karışımlar ünitesi. Maddeleri sınıflandırırken biz ikiye ayırmıştık. Saf maddeler vardı, elementler ve bileşikler diye gruplandırdığımız. Bir de bu sınıfa ait olmayan karışımlar vardı. Yani madde toplulukları vardı. 10. sınıfın ikinci ünitesinde bu madde topluluklarından yani karışımlardan bahsedeceğiz. Karışımları sınıflandıracağız kendi arasında. Homojen ve heterojen diye. Yani bu kavramlar sizin zaten bilgi dağarcığınızda var. Bunları pekiştireceğiz. Sonra da bu homojen ve heterojen karışımlara örnekler vereceğiz. Günlük hayattan bildiğimiz örnekler vereceğiz. Özelliklerinden bahsedeceğiz homojen ve heterojen karışımların. Daha sonra da biraz işlem yapacağız. Bu karışımlarda bizim derişim birimleri dediğimiz, yani çözünen maddenin miktarını ya da oranını belirtmekte kullandığımız niceliklerden bahsedeceğiz. Kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim gibi. Küçük küçük burada işlemler, hesaplamalar yapacağız. Bazı formüller de vereceğiz size basitçe soruları çözebilmek için. Daha sonra da karışımları saflaştırma yöntemlerinden, ayırma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Karışımlar doğada maddeler genellikle karışımlar halinde bulunur ve biz o maddeleri kullanabilmek için öncelikle saflaştırmamız gerekir. Bu saflaştırma yöntemlerini size anlatmaya çalışacağız. Sınıflandıracağız bunları da, saflaştırma yöntemlerini ve ünitemiz burada bitecek. Tabii ki 10. sınıfın ikinci ünitesi ilk üniteye göre özellikle daha kolay olacak bizim için. Konuları takip etmenizi, konu anlatımlarımızı iyi dinlemenizi, böylelikle de soruları kolay çözebilmenizi tavsiye ederim. Hepinize başarılar dilerim.